Marina'ya biraz erken geçeceğim. Akşamüstü gelir seni alırım. Buradan hastaneye geçeriz.
Ben tabii ki doğurmak isterim hala. Ama sadece benim kararım değil ki bu. Sen nasıl doğurmuştun Bedri'yi? Nasıl oldu doğumu?
Ben evde doğurdum. Sevim abla vardı bizim karşı komşu, o yardım etti, o doğurttu. Ama ne zordu ya, ne zordu. Ay ıhın ıhın gelmez o Bedri, ıhın ıhın aman. Yani inadı o zamandan kalma onun. Ay çok uğraştırdı beni, saatler sürdü, saatler. Ama sonra böyle aldılar. Onu böyle bir kucağıma verdiler. Kokusunu duydum ya. Böyle o zaman bütün acımı unuttum inan. İşte kapının önünde böyle bir gürültü koptu. Bütün köy toplanmış gibi bağırıyor, kimi gülüyor, kimi ağlıyor. Bir cümbüş, bir tantana, bir şey böyle. Yani o acıyı bal eylediydi oğlum ya. Ay affedersin ben çok cıncı kırdım ya aman.
Canım halacığım, olur mu öyle şey? Senin mutluluğun benim mutluluğum. Çok mutlu oldum.
Devinim, analık çok kıymetli, tamam kıymetli de. Yani ana sağlıklı, sıhhatli olmalı yoksa bebek ziyan olur. Onun için sen de kendi sağlığını düşüneceksin önce.
Haklısın. Sağ ol hala.
Sen de sağ ol yavrum.
Her şey için çok teşekkür ederim. Gideyim ben artık. Hastaneye geç kalmayayım.
İyi hadi selametle.
Görüşürüz.
Hadi yavrum.
Aslan, doktordan önce bir yere daha uğrayabilir miyiz?
Neyi bekliyoruz hayatım? Geç kalıyoruz. Bak doktor bekliyor. Hadi.
Aslan biraz daha oturabilir miyiz lütfen?
Hadi inşallah.
Gözünüz aydın.
Oh çok
Kızınız doğdu.
Maşallah.
Kızım. Canım kızım. İyi ki doğdun. Her şeyim benim.
Maşallah.
Maşallah.
Biz de böyle olacağız. Biz de yaşayacağız bunu Aslan. Ne olur bu mutluluğu bizden alma ne olur.
Devin bak. Sana bir şey olursa kendimi öldürürüm ben.
Aslan hiç kimse ölmeyecek. Bak Seher Hanım bence söylediklerinde çok haklıydı. Ben hiç bebeğimize bir şey olmasına izin verir miyim zannediyorsun? Ben hiç onun bensiz büyümesini ister miyim? Hiç seni bensiz bırakmak ister miyim Aslan? Ama hissediyorum, biliyorum. Bana da, bebeğimize de hiçbir şey olmayacak Aslan. Ya ben ciğerimden kurşun yedim. Hala mücadeleye devam etti bebeğimiz. Bu bir mucize değil de ne Aslan?
Devin. Devin.
Aslan. Hani ben hastanedeyken sen bana inanmıştın ya. Hani demiştin ya Devin'e de bebeğimize de hiçbir şey olmayacak diye.
Şimdi de inanmanı istiyorum. Lütfen Aslan, hiçbir şey olmayacak bize. Benim için, bebeğimiz için, bizim için. Lütfen inan bize.
Ya niye bu kadar imkansız oluyor her şey ya? Niye bu kadar zor oluyor her şey arkadaş? Basit olması gerekirken neden? Neden?
Bize başka türlüsü yakışmazdı çünkü. Başka türlüsü olmazdı bize.
Annem kesin sorun çıkaracak biliyorsun değil mi? Bizi rezil edecek burada, vermeyecek beni. Oh çok güzel olacak.
Yağmur hiçbir şey olmayacak. Bir sakin olur musun? Bir problem çıkmayacak ya. Bir şey söyleyeceğim bana bak.
Hı.
Ayrıca bir tane cezve ver de şu Bedri'ye ayrı bir kahve yapalım olur mu? Ne olur ya.
Eğleniyorsun ya.
Hadi.
Gerçekten. Bu var ya kapıyı açma.
Ne yapıyorsunuz kızlar?
Ya çok artık stresli bir şey söylesene ya.
Kızım, içinde dert kaynatacağına kahve kaynat. Merak etmeyiz. Ben ananıza diyeceğimi diyeceğim. İyi olacak inşallah.
Teşekkür ederiz.
Damadın kahvesini, biberini, tuzunu falan aman. Koy, koy diyorum işte o. Tamam.
Hadi. Hadi ya. Hadi.
Geliyorlar. Geliyorlar.
Kahveler geldi.
Evet, hadi bakalım.
Buyurun bakalım Fıstık Hanım.
Hmm, sağ ol kızım.
Afiyet olsun. Anneciğim bu da senin.
Şöyle dursun hanım, pardon.
Sağ ol Yağmur.
Tarafta. Afiyet olsun.
Ya bana bak. Buna tuzlu kahve değil, buna çiğ tavuk yedireceksin Bedri. Sana çiğ tavuk yedirecek. Sen onu hak ediyorsun.
Teşekkür ederim güzelim.
Neşe Hanım, bak kahvenin kırk yıl hatırı var derler, içiyorum ona göre.
Buyurun Nedret Hanım. Siz bir şey demeden ben diyeceğimi diyeyim de bir.
Ha tabii.
Nedret Hanım, şimdi Bedri çok iyi, temiz bir çocuk belli yani. Ama ben kızım için çok endişeleniyorum. Yani ona her gün bir şey olacak korkusuyla yaşamak istemiyorum. Anlatabildim mi?
Neşe Hanım, şimdi sen benim elimi kolumu bağladın ama dilimi bağlayamayacaksın. Ben buraya gelin almaya gelmedim. Ben buraya evlat almaya geldim. Sana bana kızını verir misin diye sormayacağım. Kızına analık etmeme izin verir misin diye soracağım. Bu çocuklar birbirlerini sevmişler. Bir yuva kurmak istiyorlar. Gel senle ikimiz o yuvanın çatısı olalım. Onları gökyüzünden koruyalım. O yuvanın kapısı olalım, onları yeryüzünden koruyalım. O yuvanın iki anası olalım, onları şerden koruyalım. Nasıl?
Hı. Ne diyelim yani? Şimdi sebebi ziyaretimiz belli. Burada hepimiz bir toplandık. Tamam. Hanım kızımız Yağmur'u Allah'ın emri peygamberin kavliyle bizim oğlumuz Bedri'ye istiyoruz.
Nedret Hanım, yani iyi söyledin, güzel söyledin de... Kız annesi olmak zordur yani benden söylemesi.
Haydi bakalım.
Ne oldu, verdi mi şimdi?
Verdi, verdi.
Allah.
Hayırlı uğurlu olsun.
Koş, dur yavaş.
Hadi.
Hayırlı olsun güzel kızım.
Aferin size. Aferin size.
Hayırlı uğurlu olsun Bedriciğim.
Ama kahveden kaçamazsın.
Ay, kahve, kahve sırası geldi.
Bu kahve içilecek.
Yavaş kınasını aldım, yavaş, yavaş.
Bir şap.
Evet.
Sana ufak bir hediyemiz var.
Ne?
Bak bakalım.
Küçük bir sürpriz. Küçük bir sürpriz.
Ay.
Aç bakalım.
Aa.
Ya o gördüğün küçük kibrit şu anda diğerlerinin yanına konabilir.
Ay.
O da bizim ailemiz artık. Anladın?
Konabilir. Allah evladını sana, seni ailene bağışlasın. Ay kuzularım benim, kuzularım.
Ee sen şimdi dünya gözüne ne yapalım biz? Dünya gözüyle bana onu söyle.
Kına yakacaksınız.
Kime? Ya Yağmur'un kınası mı?
Bana.
Ne, ne kınası ya?
Benim kınam.
Bak.
Dünya gözüyle göreceğimi gördüm. Artık huzurla Rabbime gideceğim.
Aman annem ya.
Geldi, vakit geldi, geldi. Arkamda siz de benim şerefime kına yakacaksınız. Ama arkamdan üzülmek, daralmak yok. Yoksa gözüm açık gider ha, ona göre.
Ta kınayla birlikte göbek de atalım mı ana?
He, kına da yakılacak, göbek de atılacak. Bu da sizin batık listeniz.
Senin batık listene bir şey daha ekleyelim mi biz?
Ekle.
Tamam hadi bakalım. O zaman gelin bakalım şöyle bir sıkışın bir aile fotoğrafımız olsun. Fotoğraf makinesini al. Nerede o şey?
Gel gel.
Ha, al onu da.
Gel şöyle siz.
Gel bakalım babaannoş gel. Aynen
Evet evet, onu aç.
Dur gel.
Aynen. Şöyle onu şey yap, yan tut.
Böyle.
Haydi.
Yatay çek.
Ha. Bakın da buna bakın. Ha.
Bakıyoruz.
Çekiyorum. Çekiyorum. Çekti.
Ve o dördüncü maddede çiziliyor. Vay be.
Hepsini tamamladın ya.
Bana bak, ver bakalım.
Yarın sana yeni bir batık list yapalım, ne dersin?
Hadi bakalım. Allah rahatlık versin ana.
Sağ olun.
İyi uykular anneciğim.
Hadi. Sağ olun.
İyi uykular babaannem.
Kuzum. Sağ olasın.
İyi geceler.
İyi geceler canım.
Sağ olun.
O zaman bunu da diğerlerinin yanına koyalım mı?
Gel.
Geldim.
Rabbim bugünü de gösterdi ya. Çok şükür. Güzellerim benim. Sizi çok seviyorum.
Ya Seher Hanım, biz de sizi çok seviyoruz. Çok.
Canlarım benim.
Bana bak Seher Sultan. Yüzün hep böyle gülsün bir tanem. Seni çok seviyorum.
Ben de sizi.
Fıstığım benim. İyi geceler.
Hadi Allah rahatlık versin
Canlarım benim.
Allah rahatlık versin.
sana.
İyi geceler.
İyi geceler. Sizi şöyle güzelce yatıralım mı?
Hadi bakalım.
Bir minik aşağıya alacağım. Aynen. İhtiyacınız var mı?
Yok.
Haydi iyi geceler.
İyi geceler.
İyi uykular Seher Hanım.
Aslan. Bu gece hayatımın en rahat uykusunu çekeceğim. Teşekkür ederim.
İyi geceler fıstık.
Sabah yeli ılgıt ılgıt eserken, seher vakti bir güzele vuruldum. Al dudakta inci dişi, bu dünyada yok bir eşi. Seher vakti bir güzele vuruldum. Aynalı kemer, ince bele, bu can kurban tatlı dile. Seher vakti bir güzele vuruldum. Aynalı kemer, ince bele, bu can kurban tatlı dile. Seher vakti bir güzele vuruldum. Sabah yeli ılgıt ılgıt eserken, seher vakti bir güzele vuruldum. Al dudakta inci dişi, bu dünyada yok bir eşi. Seher vakti bir güzele vuruldum. Aynalı kemer, ince bele, bu can kurban tatlı dile. Seher vakti bir güzele vuruldum. Aynalı kemer, ince bele, bu can kurban tatlı dile. Seher vakti bir güzele vuruldum.
Mor menekşe nergiz dizmiş boynuna, kuşluk vakti aldı beni koynuna. Cıvıldaşır dudu kuşu, sanki bülbülün ötüşü. Seher vakti bir güzele vuruldum. Aynalı kemer, ince bele, bu can kurban, tatlı dile. Seher vakti bir güzele vuruldum. Aynalı kemer, ince bele, bu can kurban, tatlı dile. Seher vakti bir güzele vuruldum. Akşam oldu, gün kavuştu sessizce. Dedi güzel, ayrılık vardır bize. Uzakta bir baykuş öttü, gül bahçemde diken bitti. Seher vakti bir güzele vuruldum. Aynalı kemer, ince bele, bu can kurban, tatlı dile. Seher vakti bir güzele vuruldum. Aynalı kemer, ince bele, bu can kurban, tatlı dile. Seher vakti bir güzele vuruldum. Aynalı kemer, ince bele, bu can kurban, tatlı dile. Seher vakti bir güzele vuruldum. Aynalı kemer, ince bele, bu can kurban, tatlı dile. Seher vakti bir güzele vuruldum. Aynalı kemer, ince bele, bu can kurban, tatlı dile. Seher vakti bir güzele vuruldum. Aynalı kemer, ince bele, bu can kurban, tatlı dile. Seher vakti bir güzele vuruldum. Aynalı kemer, ince bele, bu can kurban, tatlı dile. Seher vakti bir güzele.
Babaanne. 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 Fıstık. Babaanne. Fıstık. Kalk. Yavrum benim kalk hadi. Babaanne. Babaanne kalk. Fıstık kalk. Canım benim kalk. Babaanne. Güzelim benim. Babaanne. Babaanne. Elim buz gibi olmuş senin. Güzelim benim.
Babaanne.